Deprem oldu, milletimiz affettiği evlerin enkazının altında kaldı. Doğru dürüst bir planı olmadığı için enkaz başına askerimizi göndermedi. AFAD'ı arpalığa çevirdiği için arama kurtarma ekipleriyle vinçleri, vinçlerle operatörlerini buluşturamadı. Toplanma alanları rantçılara peşkeş çekildiği için depremzedeler ne yapacaklarını bilemedi. 50.399 yurttaşımız enkaz altında devlet nerede diye bağıra bağıra donarak can verdi. Yüz binlerce konut ve iş yeri yıkıldı. Bugün depremin üzerinden tam 60 gün geçti ve deprem bölgesinde geçici barınma sorunu hala çözülemedi. Artık havalar ısınıyor ama bölgedeki insanlarımız sera muşambalarından yaptıkları derme çatma çadırlarda yaşıyor. Bu iptidai çadırlar havalar iyice ısındığında sıcakta cehenneme dönecek. Hijyen ve temizlik sorunu daha da ağırlaşacak. Deprem bölgesinde tam teşekküllü geçici barınma yerleri hala yapılmadı. Beylerin tek derdi deprem acılarının üzerine bir an evvel rant betonu dökmek. Müteharrik temellerle seçim propagandası yapmak.